Herkese merhabalar. İlave TV'ye hoş geldiniz. Bugün vatandaşlarımıza Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın biz ekonominin kitabını yazdık, yazmaya da devam edeceğiz sözünü soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave TV her yerde, İlave TV sizleri seviyor. Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki ekonominin kitabını yazdık, yazmaya da devam edeceğiz dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi benim bir yorumum yok da iyi değil.
Nasıl ekonomi?
İyi değil bence, iyi değil.
İyi değil mi?
İyi değil.
Efendim Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki ekonominin kitabını yazdık, yazmaya da devam ediyoruz dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Bilmiyorum, inandırıcı bir şey yok ki, memleketi batırdılar.
Kitabını yazmışlar ya.
O kitabı kendisine yazmış, kendi tarafına yazmış, başkasına değil.
Halka değil mi?
Halkla hiç alakası yok.
İyi değil mi abi ekonomi?
%20, %30'a hitap ediyor, gerisi de yoksulluk içinde.
Niye abi? Aç yok diyorlar.
Aç yok, onlar açısında aç yok ama aç çok.
Çok mu abi?
Çok, aşırı çok hem de.
Ne olacak abi peki?
Vallahi bilmiyorum, pazara gidiyorum, milleti seyrediyorum, insanın içi ağlıyor.
Eyvallah. Çok sağ olun efendim.
Evet. Hadi.
Teşekkürler.
Doğru söylüyor abi bence şimdi hani ekonomi çok güzel yani abi şimdi hani baktığımız zaman hani millet diyor dolar söyledi abi biz diyor hani ekmeği dolarla mı alıyoruz abi? Bir şey dolar abi, ekonomi bana göre çok yani.
Yani.
Adam geliyor diyor ekonomi kötü diyor abi, bir çıkarıyor abi cebinden 20 milyarlık telefon bir çıkarıyor bu yani.
Yani.
Ben Amerika falan bizi kıskanıyor abi, anladın mı? Şimdi ben hani
Gecekonduda oturan Porsche biniyor.
abi de öyle zaten abi, gecekonduda oturan adam Porsche biniyor, adam ekonomi kötü diyor abi, bir çıkarıyor cebinden 20 milyarlık telefon abi.
Aynen.
Ya ekonomi kötü diyenlerin hepsi yalan atıyor abi.
Namkör mü bu millet?
Nankör abi, nankör. Amerika namkör abi.
Nankör değil, namkör.
Amerika bizi kıskanıyor, anladın mı abi? Hepsi bizi kıskanıyor yani.
Kıskançlar ya.
Kıskanç abi, ülkenin durumu çok güzel. Ben hani memnunum. Bütün ülkeler bizi kıskanıyor. Yok benzine zam geldi. Yok dolar söyledi.
Gelsin ne olacak?
Gelsin abi, ne olacak?
Bayrağımızı indiremeyecekler.
Dolarla mı olur abi? Bayrağımız her zaman tepede abi. Bayrağımızı hiçbir zaman indiremeyecekler.
Eyvallah.
Hani bence bizim ülkemiz yani dış ülkelere güllük gülistan abi, hani kıskanıyorlar, anladın mı abi?
Güllük gülistan.
Bizim ülkemizi kıskandıkları için böyle laf atıyorlar, şey yapıyorlar. Cumhurbaşkanımız bugün açıklama yapmış, demiş ki liderler arasında en kıdemli olan benim. Doğru söylüyor abi. Adam en kıdemli abi. Adam bedel ödemiş abi. Hani yıllarını vermiş abi artık. Hani adam yapmış abi, biliyor musun şimdi?
Tabii ki de.
Hala doğru Suriyeli'ye getirdi, hepsine maaş bağladı, ev verdi. Biz kendi halkımız acımızdan ölürüz.
Ya abim benim, Suriyeli kardeşlerimiz olmasa, Suriyeli kardeşlerimiz olmasa kim çalışacak abi inşaatlarda orada burada?
Ümmet kardeşi. Ümmet kardeşimiz var.
Kim çalışacak? Yani abi kim oy verecek abi Suriyeli kardeşlerimiz olmasa kim oy kullanacak?
Eyvallah, sağ olasın kardeşim.
Abim benim kolay gelsin.
Doğru değil mi? Askerlik ücreti 1 milyar, 1 milyar vermiş mi?
Nasıl?
Askerlik ücreti diyorlar 1 milyar vermiş mi öyle? Bir şey var mı?
Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki ekonominin kitabını dedi yazdık, yazmaya da devam edeceğiz dedi. Ne düşünüyor?
Vallahi ne ben de artık şaşırdık bu dünyada mal şaşırdık.
Nasıl ekonomi?
Vallahi ne biz bir şey hiç hepsi yalan yalan da çıkıyor. Bu ya hepsi yalan.
İyi değil mi?
Yok olay değil.
Efendim siz ne düşünüyorsunuz? Sayın Cumhurbaşkanı ekonominin kitabını yazdık, yazmaya da devam edeceğiz dedi.
Abicim baksın tüp kaç paraymış?
Ayçiçek yağı kaç paraymış baksın, ondan sonra yazmaya devam etsin. Yazsın.
Vallahi hiçbir şey düşünmüyorum. Düşünmek de istemiyorum. Çünkü düşündükçe şeyimi kaybedecek gibi oluyorum. Mesela
Ruh sağlığını mı?
ruh sağlığımı kaybediyorum baba. Hiçbir şey yok ki mesela. Ben yarın öbür gün memleketime gitmek istiyorum. Uçak biletleri çok yüksek. Her şey çok pahalı mesela. Az önce alışveriş yapmaya gittim. Hiçbir şey alacak durumumuz yok. Maaşlar zaten.
EKONOMİNİN kitabını yazdık diyor Sayın Cumhurbaşkanı.
Vallahi inanmıyorum ya. Kendisi için yazmıştır onu.
Halk için değil mi?
Halk için değildi. Kendisi için yazmıştır. Kendi cebine koymuştur onu.
Eyvallah, sağ olun.
Eyvallah, ben teşekkür ederim.
Efendim, Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki ekonominin kitabını yazdık dedi.
Ben konuşamıyorum. Ben bir <laughs> kitabını yazmış. Tam yazmış kitabını.
Nasıl? İyi yazmış mı?
Kendine göre iyi.
Vatandaşa?
Vatandaşa göre çok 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 kötü.
Neden efendim?
Çok, gördün. He, evet.
Emekli misiniz? Geçinebiliyorsunuz mu?
Bu seneye kadar normal. İki hanımla beraber emeklilik. İki maaşta bu sene kadar kötü bir şey görmedim. Dün meyve alıyorum, 10 liradan aşağı meyve yok. 10 liradan aşağı. Kuru fasulye 39-40 lira. Nasıl ki?
Niye abi? Tarım ülkesiyiz normalde.
Tarım ülkesi mazot 8 lira tarlayı sürüyor mu? Köydeki tarlaların hepsi bomboş şimdi. Hayvancılık bomboş. Kimse yapmıyor, zarar ediyor. Zaten çiftçiliği öldürdüğü zaman her şey ölüyor zaten. Çiftçiliği bir kurtarsa Türkiye kurtulur.
İnşallah kurtulur.
İnşallah. Ama bununla olmaz.
Çok teşekkür ederim.
Bununla olmaz.
Değişim mi olacak?
Değişim olmaz.
Verdiniz mi oyu hiç AK Parti'ye?
Ben vermem.
Verdiniz mi daha önce?
Hiç vermedim.
Vermediniz mi?
Vermedim.
Eyvallah abi, sağ olun, teşekkür ederim.
Ekonominin kitabını yazmadı bence. Ekonomiyi batırdı. Yani kesinlikle ekonominin düzelmesi gerekiyor. Çünkü dış işlerde iyiyiz. Ülkemiz dış işlerde iyi ama iç olarak ülke çok kötü. Direkt yani bitecek. Böyle giderse bir şey olmaz yani. Gençler de hiç ümitli değil. Hiç okumak isteyen yok. Bütün ülke gençleri başka ülkelere gitmek istiyor.
Senin imkanın olsa gider misin?
Giderim.
Neden?
Ya işte alım gücü çok kötü. Çünkü ne bileyim bir genç misal veriyorum bilgisayar oynamak istiyor, bilgisayar alamıyor. Mesela kendi motor almak istiyor, bisiklet almak istiyor, alamıyor. Gezmek istiyor, bir yerde oturup bir yemek yemek istiyor. Hepsine vergi gelmiş, hepsine fiyatlar uçmuş. Dolar dün bir ay önce 9 liraydı, şimdi 10 lira, 10,5 lira. Euro artıyor. Yani her yer zamlı, pahalı. Gençlerin işte çalışsa asgari ücret var, parayı geçinemiyor. Yani direkt başka ülkelere gitmek istiyorlar. Orada nasıl diyeyim, temizlikçi olsam bile gitmek isterim yani. En kötü mesleği orada yapayım ama Türkiye'de yapmak istemiyorum. Mutlu değiliz çünkü bu ülkede. Yani bir kere gençlere önem verilmediğini düşünüyorum ben. Bu belediye yani belediyenin Antalya için gençler için yaptığı bir şey de yok. Yani bütün olarak bütün partiler olarak kötü yani. Ben iyi bir parti görmüyorum. Ekonomi çok kötü, düzelmesi gerekiyor.
Böyle gitmez diye düşünüyorum.
Sence?
Zaten en çok beyin göçü yapan ülke bizim ülke zaten ve ben yani ileride başka bir ülkeye gitmek istiyorsam bu ülkenin sorunudur. Ben mesela üniversiteyi Türkiye'de okumak istemiyorum. Ben lise 2'yim, 15 yaşındayım ve ben geleceğimi düşünüyorum. Yani gelecek kaygısı yaşıyorum 15 yaşında.
Neden?
Hiç doğal değil. Çünkü mesela diyorum ben gelecekte ne iş yapabilirim, ne yapabilirim? Çünkü görüyorum herkes böyle mesela videolar falan.
Mezun oluyor, iş bulamıyorlar.
Aynen. Yani Türkiye'de işsizlik var. En böyle yüksek makamlarda bile ben A101 çalışanı falan görüyorum yani. Bence hiç doğal bir şey değil.
Üniversite mezunu.
Yani ben üniversiteyi bile yurt dışında okumaya çalışıyorum. Yani onun için çabalıyorum. Yani kesinlikle Türkiye'de falan yaşamak istemiyorum.
Türkiye'de üniversite okusak bile torpil diye bir şey var.
Aynen.
Yani arkası sağlam olan istediği işe gidebiliyor. Yani ne kadar güzel okusan, mimar olsan bile milletvekilinin torunu veya arkadaşının çocuğu falan olduğunda onu torpille şey yapıyor.
Torpilin olmadıkça.
Torpilin bir kere kalkması gerekiyor eğitim sisteminin düzelmesi için. Eğitim sistemi de kötü. Devlet okullarında öğretmenler hiçbir zaman gençlerle ilgilenmiyor, öğrencilerle ilgilenmiyor. Yaşlı öğretmenler oluyor. Genç öğretmenlerin gelmesi gerekiyor. Yani atama sisteminin değişmesi gerekiyor.
Eyvallah.
Böyle gitmez abi. Böyle gitmez. Bu değirmen en fazla bir iki sene daha döner. Ondan sonra batar ülke yani. Gitmez.
Çok sağ olun gençler. Teşekkür ederim.
Rica ederiz abi.
Yayınlayacak mısın?
Tabii.
Nerede yayınlayacaksın?
Kendi kanalımıza İlave TV'de.
İlave Tv. Tamam. Nasıl bir şey? İyi mi yani ekonomi?
İşte iyi dedi, kitabını yazdık dedi. Yazmaya da devam ediyoruz dedi.
Doğrudur, yazmıştır, yanında bir şey diyemeyiz yani. Sonuçta bir cumhurbaşkanımız gerekeni yapmıştır.
İyi mi ekonomi?
Ekonomi hiç iyi değil. Ekonominin neresi?
Neden abi?
Şimdi en basitinden şöyle söyleyeyim ben size. Şuradaki gezen insanların hepsi kuru kalabalıktır. Harcama yok.
Evet.
Alım gücü yok. Alım gücü olmayan bir şeyden bir şey, memleketten bir şey bekleme. Üretim olmayan bir memleketten bir şey bekleme. Şu güneş gözümü alıyor.
Şöyle gölgeye gel abi.
Ha. Şimdi hiçbir siyasi parti gütmem ben.
Evet.
Hiçbir siyasi parti gütmem. Hiçbir siyasi partiye şöyle böyle demem. Kim gelirse aynı. Neden diyeceksin?
Hepsi mi aynı abi?
Hepsi aynı. Bu gitmiş olmuş olsa gelen de ne diyecek? Kasa boşaldı. Zam. Yapacak bir şey yok.
Çare ne?
Çare değişim. Yani zaten bir şey kalmadı ki memlekette.
Kim değiştirir?
Halk değiştirir bunu. Vatandaş değiştirir.
Kim yapar yani?
Halk
Kim gelirse iyisini yapar.
ya hiçbirisi iyisi olmaz. Benim görüşüm. Neden dersen hepsi aynı olacak. Çünkü ekonomi düzelmez. Düzelmesi için insanlar kendini düzeltmesi lazım başta. Önce insanlar kendini düzeltmediği sürece ekonomi düzelmez.
Halktan kaynaklanıyor yani.
Şöyle söyleyeyim, halktan kaynaklanıyor. Bir kapitalizm kesim vardır. Vatandaşı sömürebilmek için her imkanı, her fedakarlığı yapılıyor. Onun için önce vatandaş kendini düzeltecek. Kendini düzeltmediği sürece hiçbir şekilde düzelmez. Kesinlikle yani ben katılmıyorum yani.
Eyvallah.
Heh. Önce biz kendimizi düzelteceğiz, ondan sonra onları düzelteceğiz. Kendini düzeltmeyen bir insan bir yere varamaz.
Çok sağ olun efendim.
Başka var mı sormak istediğim bir şey? Heh.
Canınızın sağlığı. Teşekkürler.
Onun için ekonomi hiç iyi değil. Bak dolar 10 bin lira olmuş. Hani 5-6 liraya dolar alacağız 10 bin lira, aynısı oldu işte. Dolar zenginleri dolar oldu. Gariban iyice garibanlaştı. Zengin iyice zenginleşti. Onun için kimse kimseye göz boyamasın. Yani bir askeri ücret 2800 lirayla geçinilebiliyorsa buyursun bana hesabını çıkartsınlar, geçinsinler. Söylesinler. Bir askeri ücretli insan 2800 lirada şehirde kirada oturup da geçinebiliyorsa dört dörtlük. Sadece neye biliyor musun? Geçim. Başka bir şey yok. Kuru ekmek. Karnımı nasıl doyurabilirim?
Karın tokluğu.
Karın tokluğuna. Sosyal faaliyet yok, gezme yok, tozma yok, yeme yok, içme yok. Sabah iş, akşam iş. Yani bunun bu şekilde bana bir hesabını yapsınlar ya, ben ilkokul mezunuyum ya. Desin ki ben askeri ücretle şu şartlarda geçinirim desin. Kirada olan bir insan için.
Çocukları da okuyorsa.
Çocukları da okuyorsa ne yapacak bu? Bir ailede 3 nüfus var. Nasıl geçinecek bu? Sabah, öğlen, akşam bu çocuk yemek yiyecek. Ekmek yiyecek. Kuru ekmek. Üçer ekmek ise 9 ekmek yapar. 9 ekmeğe hesap et günlük. Nasılmış ekonomi düzelmiş? Üretmeyen bir memleketten bir şey beklemeyin hemşerim. Dışarıdan ihracat yapıp da Türkiye'ye mal almanın bir anlamı yoktur. Durduracaksın. Biz tarımla zengin bir ülkeyiz. Biz satacağız. Biz satmadığımız sürece bu bu şekilde gider. Biz üreteceğiz, biz satacağız. Çünkü imkanımız var.
Tarım Bakanı zarar eden çiftçi yok diyor.
Tarım Bakanı'na bakma. Tarım Bakanı kağıt üzerinden çiftçi zarar etmiyor diyor. Piyasaya bir çıksın bakalım, bir görsün. Çiftçi bir piyasaya çıksın, gezsin halkın, çiftçinin içine gezsin, bırak yani başka yere. Nasıl zarar etmiyormuş? Bana söylesin zarar etmiyor desin. Bu sene kuraklık geçti, hangi bir çiftçi zarar etmemiş? Kaç yıl belini doğurtabilir?
Girdiler yüksek mi abi? Yani fiyatlar, ilaç fiyatları, gübre fiyatları.
Ben çiftçilikle uğraşan bir kişiyim. Ufak çiftçiyim ben. Bırakın büyük çiftçiyi düşünün. Ben eğer memnun değilsem büyük çiftçi ne yapacak? Yani artık kitleleşiyor. Büyükler küçüğü yutuyor artık. Bu duruma geldik. Yani sen yapma ben yapacağım diyor artık. Sen dur diyor. Sadece geçim kaynağına bak, karnını doyur, ben yapacağım diyor. Büyük balık küçük balığı yutmaya uğraşıyor. Günümüz budur.
Yani bana kimse masal okumasın, şöyleymiş böyleymiş. Kesinlikle katılmıyorum ben. Şuradaki gezen insanlar hep kuru kalabalık. Yani şuraya oturmak istiyor, yemek istiyor, içmek istiyor. Cepte para yok. Biri de bensem kaç gün gezebilirim, kaç gün gezebilirim. Anca bir simit alıyor işte, geziyor. Başka bir şey yok. Ben ilkokul mezunuyum ya, bana açıklamasını yapsın yani. Yani orada 600 milletvekili oturup da yiyip içip her şey beleş. Ona buna gezme, tozma, arabası bilmem ne. Ya bunlar dışarıyı görmüyorlar. Görseler bile umrunda değil kimsenin.
Halktan koptular mı efendim?
Halktan koptular. Sadece ne zaman kopmazlar? Seçim zamanı. Selam aleyküm aleyküm selam. Biz geldik, tamam. Ondan sonra bir gider 5 sene. Cukka dolar. Cukka dolduktan sonra zaten seni tanısan olur, tanımasan olur. Halkın içine girmeyen bir kişiden fayda gelmez. Üretim, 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 fabrika, fabrika çalışmak. Başka bir şey yok. Dışarıdan getirmemizle hiçbir şeye varamayız. Gittikçe her şey pahalaşır. Gittikçe üretmedikten sonra kendimiz dışarıya satmadığımız sürece biz kimsenin esirinde değiliz ya. Biz kimsenin esirinde değiliz. Biz üreten bir memleketiz. Üretmediğimiz sürece açız. Bize tornavida lazım değil. Bize ekmek lazım. Aş lazım. Un lazım. Bunu üretmezsen tornavida yiyebilir misin? İstediğin kadar üret. <clears throat> İstediğin kadar, istediğin kadar araba üret. Yiyebilir misin? Yiyemezsin. Üreteceksin kardeşim. Üretmediğin sürece bu memleket açtır. Kendin satacaksın. Dışarıya kendin satacaksın. Benim hiçbir partiyle bağlantım yok. Ben ilkokul mezunuyum. Gelsin bana izah etsin. Geçimi izah etsin ya. Nasıl geçiniyorsa izah etsin. Onun için bu memleketten yani üretmediğimiz sürece bir şey, önce insanlar kendini düzeltecek. Kendini düzeltmediği sürece bu memleket böyle gider. Kusura bakmasın. Herkes kendini perişan ediyor. Bankaların önünü açıyor. Bankaların önünü açıyorlar. Kredi, kredi, kredi. Ya faizler yükselmiş, kredi, kredi, kredi. Bunu ödüyor vatandaş. Yani sömürülmeye biz artık alışmışız. Sömürüleceğiz. 500 milyar kredi veriyor, 1 trilyon kredi ödüyorsun ev kredisi. Yani bir ev parası da senden alıyor. Ya nedir bu yani ya? Bundan nereye varabilirsin ya? Hiçbir insanın sosyal yaşantısı olmayacak mı? Hiçbir gezmesi olmayacak mı? Ben bunu görüyorum. Ben kendim olarak bunu görüyorum yani.
Eyvallah abi.
Kimse gelsin bana açıklamasını yapsın. Önce kendimizi düzeltmemiz gerekir.
Çok sağ olasın abi. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Efendim, Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki ekonominin kitabını yazdık, yazmaya da devam ediyoruz dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi yani <laughs> şimdi ne düşüneyim yani komik.
Şimdi bir ülkede dayının dediklerine ben katılıyorum yani. Açlık desem var, yani işsizlik desem var. Daha yeni bir su almaya kalktım, 4 lira olmuş su. Ufak su 4 lira yani. Çok şaşırdım yani. Ondan sonra diyorlar ki yani ekonomi şöyle, ekonomi böyle. Gerçekten yani hani millet diyor Almanya'ya gidiyorlar. Yani imkanı olan herkes gitmeyi istiyor yani. Gerçekten istiyor yani.
Neden efendim? Alım gücü daha mı yüksek orada?
Ya alım gücü değil yani. Almanya ya Almanya demeyeyim de yani genellikle Avrupa'nın şeyleri buradan daha iyi gibi geliyor millete.
İmkanları mı?
İmkanları daha iyi gibi geliyor yani. Bir su olmuş 4 lira. Atıyorum yani tüp olmuş 160-170 lira. Elektrik desen TRT payıdır, o payıdır. Zaten benim kullandığım elektrik 30 liraysa geliyor bana 150 lira. 180 lira yani. Hani benim de imkanım olsa inan ben de giderim yani. Ha devletimi seviyorum, milletimi seviyorum. Bunu devlete bağlayamam. Sadece tek adama bağlarım ben. Bir kere tek adam, Cumhurbaşkanı dediğin adam yani parti tutmaması lazım. Hani halkın şeyi olması lazım ama bir bakıyorum herkesten önce AK Parti, AK Parti geliyor. Gerçekten bıktı yani bu kadar millet.
Eyvallah.